Diyarbakır'da Galatasaray bir sıfır önde. Goran Pandev. otuz birinci dakika değerli seyirciler. Yine bileklerini çok iyi konuşturdu Goran Pandev ve çok çabuk hareketlendi.
Maçın başı.
Topu ağlara gönderiyor ve Galatasaray bir sıfır önde Goran Pandev'le.
Maçın
İşte golün oluşumu. Buruma burada. Pandev'e veriyor. Offside yok. Bir çalım ve boş kale.
bir anda burun ağırlığını koysun dedik biliyorsun. Güzel bir pas attı. Pandev de oyunun başından beri bu pası bekliyor. Yani bir kişi atamadı ona. Kaç defa denedi.
Araya atılacak. Araya atılacak.
Araya atılan bu final paslarını atamadılar ona.
Evet.
Dedim ya temin.
Pandev'in de beklentisi bu.
Evet, yani coşkulu oynamıyorsun. Bu topu atmayınca Pandev etkisiz kalıyor.
İki oyuncu Diyarbakır Spor'un e, yarı alana girdi. Diyarbakır'da müthiş sevinç. Ertan Koç topu ağlara gönderen isim. İşte pozisyon. Bakalım.